Yok artık, sandalyede mi var?
Tabii canım. Seni yerde oturtacak halim yok.
Açsaydın.
Gerek yok. Bu anı kimsenin bölmesini istemiyorum. Şunu denemeni istiyorum. Ya bakalım şunu bir dene nasıl olmuş. Allah Allah. Açmıyorsam müsait değilimdir değil mi? Durmadan aranırım ya.
Kim arıyor ki?
Nazlı. Sonra ararım ben onu. Hadi gel ateşimizi yakalım.
Ozan mesaj geldi.
Duydum.
Ya bir bak ne olur. Lütfen. Nazlı bu kadar ısrarla arıyorsa herhalde bir sıkıntı var.
Tamam. Ne? Nasıl ya?
Ne olmuş?
Yengem Nazlı'ya tokat atmış.
Ne?
Ne alaka ya? Nazlı'nın yengemin evinde ne işi var ki?
Ozan tamam, bir sakin olur musun artık? Fatma abla bir ara orada çalışmıştı. Ya, belki de o yüzden gittiler.
İyi de yengem Nazlı'ya neden tokat atıyor?
Haklısın. Ama lütfen bir sakin ol. Bak böyle olmaz.
Ne olacak şey değil ya. Tam da zamanını buldular. Ne güzel ateş yakacaktık.
Sen niye taktın bu ateş meselesine bu kadar? Ha? Yakarız yakamayız. Ne olmuş yani?
Bilmiyorsun. O ateş ikimiz için de çok önemliydi.
İkimiz için mi?
Neyse şimdi anlatamam. Ateşi yakınca konuşacağız. Ama bugün ne olursa olsun mutlaka konuşacağız, tamam mı? Ben şimdi gidip halledip geleceğim. Burada beni bekle.
Tamam. Ne oluyor acaba ya? Evet. Tamam. Tamam o zaman biz bekliyoruz. Kolay gelsin. Ben şimdi çağırdım taksiyi. Tamam birazdan gelir. Sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Ama ya sizin de programınızı bozdum ben. Kusura bakmayın.
Yok. Yok hiç önemli değil. Sen düşünme bunları. Bak hatta istersen ben seninle geleyim. Sen evde yalnız kalma. İster misin?
İsterim. Aslında gelsen çok iyi olur ama...
Yok Nazlı, sen git. Ben Kumru'yu bırakırım. Hem zaten onunla bir işimiz var. Nazlı, yanında paran yoktur.
Yok olmaz, hayır.
Bir şey olmaz. Sonra ödersin, tamam.
Ozan. Yengenin yanında söylediklerin gerçek miydi?
Hangisi?
Yeni bir yer açarsan yine birlikte çalışacağımızla ilgili.
Elbette Nazlı. Yani bu restoranın senin için o kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Tabii ki de tekrardan bir hayal kuracağız.
Teşekkür ederim.
Hocam Kıbrıs gör.
Ozan, Ozan çantam, çantam.
Dur!
Geri bas. Alırım façanı.
Ozan, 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 Ozan tamam, Ozan tamam artık. Ozan, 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 Ozan.
Gel buraya gel. Ben sana. Buraya dokunmak neymiş hissedeceğim ben sana. O çantayı aldığına pişman edeceğim seni.
Ozan tamam, Ozan ne olursun Ozan. Ozan tamam lütfen. Ozan tamam, Ozan, Ozan. Tamam, Ozan tamam lütfen yapma artık, tamam yeter Ozan.
Abi ne olur. Abi ne olur vurma.
Nasıl dokunursun sen Kumru'ya ha?
Ozan tamam bana bak. Çantam orada zaten, tamam mı? Hadi lütfen gidelim artık lütfen.
Sana dokunmanın cezasını çekecek.
Tamam bak polisler de geliyor zaten. Hadi lütfen gidelim artık ne olur. İyi misin?
Tamam korkma.
Ozan iyi misin? Ne oldu?
İyiyim iyiyim, bir şey yok. İfademi aldılar da biraz daha buradaymışız galiba. Bekleyin dediler.
Hay Allah ya. Ozan elin kanıyor. Dur. Biraz yanabilir, tamam mı?
Aa, dur dur, yandı yandı.
Yanıyor mu? Tamam.
Şaka gibi gerçekten. Bugün hiç böyle hayal etmemiştim biliyor musun? Ne güzel ateş yakacaktık, konuşacaktık.
Ozan hala ateş diyorsun.
Aa dur dur yanıyor.
Senin de canın pek tatlı.
Senden tatlı olmasın ama.
Ya Ozan?
Ya ne var? Naz yapıyorum sana şurada.
Hadi konuşalım. Şimdi anlatır mısın artık bu ateş meselesi ne?
Anlatayım. Ama önce bir hava alalım mı?
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.